Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve arkadaşlarım Nuri, Nuri ve Ömer'le güzel bir tur çalış çıkarmaya çalışacağız. Nasılsınız Nuri ve Ömer? Nasılsınız? Nuri. Bu anımı tam şu şu aralar ses vermiyor. Çünkü
Oha, haritada doksan bir kişi kalmış burada.
Nuri, Ömer nasılsınız?
Nereye gidiyoruz?
Bilmem. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Kanalının adı ne bu arada? Abone olayım.
Benim kanalıma Mustafa Yazar.
on altı aboneyiz. on altı aboneyiz. Ama kimse abone olmuyor bana.
Ben de on aboneye doğru gidiyorum.
Mustafa Ayhan.
iki yüz on altı o değil. iki yüz on altı yok. Mustafa Ayhan direkt. Arkadaşlar bu arada biz ekip arıyoruz. Ekibimize katılmak isterseniz böyle güzel, e, iyi oynuyorsanız
on altı abone yirmi üç video.
e, yorumlara yazabilirsiniz.
iPad mini beş ile oynuyor kardeşim. Değil mi? Öyle gördüm. Bakayım öyle mi?
Şunu salın bak.
Evet öyle.
Şunu salın.
M yirmi dört çıktı. Ne çıktı?
Mini.
Ya yok, boş verin M yirmi dört, M yirmi dört. Silah bu da. Benim umurumda değil sildi. Ben sadece bir tane taramalı bulayım, bana yeter o.
Kanka sessiz olabilir mi?
Abone oldum bu arada.
Adam şurada kanka, ne olur.
A K buldum, alıyorum.
Canı yok.
Oğlum.
Sal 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 be kankam.
Beni alın.
Nereden vurdu? Nereden?
Marked a location.
Yapma.
Beni alın.
Yapma lütfen.
Gelmiş.
Öyle bir şey yapma be kral. Oğlum ne böyle bir, bir Muhammed özellik atsana.
Çok sesim.
Attım bile.
Ayak sesi.
Burada bir çıktı.
Burada.
Yat lan aşağı. Yarım saattir beni vuruyor ya. Namussuz ya, namussuz. Ha şimdi daha bir şey.
Keşke bunun başlığını alsaydım ya.
Canım bir şey. Bir şey atayım mı?
Kanka ben alabilir miyim A V M veya Scar'ı?
Yine mükemmel bir maç attım video.
A V M benim de.
Kanka videodayım ben.
M K alabilir miyim?
Ben buldum, hayırdır yani. Ama A V M'yi istiyorum ya ben sadece. Bütün silahlar sizin olsun.
Ben M K hariç bir şey almayacağım.
Aynen. Senin Oğuz, Roza, M iki yüz kırk dokuzum. Ben sadece A V M'yi istiyorum o kadar.
Kanka ben M K istiyorum. A V M sendeyse.
M K'yı ben istiyorum.
Tamam. Sana da Oğuz
Kanka ben mezarcı
Marked a location.
salalım Ömer.
Ali gibi sıkıyorum. Haberin olsun.
Ya kanka sekiz x ben şey, o yüzden değil, M K'nın gücünden dolayı istiyorum. M K ile parçalıyorum genellikle de.
Yürü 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 böyle. Lan. Böyle böyle böyle. Şunun üstüne atlarsa valla.
Watch out!
Başladı mı atma? Evet bak yine başladım yapmaya şeyleri.
Yelek ve kask benim. Yelek ve kask benim. Oy! Çok teşekkürler.
Aa, sıkıştım, bomba atın bana.
Kanka pilot için. Kaç kaç kaç. Vursana.
Ne çıktı drop'tan? Bana sarın. Benim bana kardeşim. Aa M dört. Evet, evet, çok çok iyi ya. Mermi atabilir misin? üç numara.
Neye?
Mermi beş.
Zeynep Firigan verebilirim. Attım buraya bir tane fişek.
Aa, aynı anda yapıyoruz. Bekleme süresi verdim. O boş boş sıkanı.
Benim
Hiçbir şey yap. <laughs> Ama sıkmasın mermi. Ya da olmasa
yedi altmış iki verebilir misiniz?
hiç yok.
arkadaşlar gideceğim çünkü orucum. Orucu. İnşallah dualarınız kabul olur hepinizden.
Ben yapıyorum. Ben birinci şahıs yapacağım.
Aga be.
Heh. Beni koruyor. Ezan okumasına ne kadar var lan?
Az kaldı.
Ben bir oruç açıp o zamana kadar beni bir saklayın bir yere.
Gel kanka gidelim. Arkadaşlar ee, Nuri'nin ee, kanalının adı ona da destek vermeyi unutmayın. Ömer'inkini bilmiyorum. Salsana sal sal. Sal kanka.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
Gelin burada daha var.
Ee, acaba keyifli arkadaşlar koruyabilirseniz sevinirim.
Ama adama bak ya. Şöyle şu köprüye bakalım. Oğlum çok yorgunum lan.
Araba arasanız. Aa, buggy var.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Ana onlar kopmuş. Ana. Kopmuş onlar. Çok güzel loot var. Neyse bırakayım. Red zone atma. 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 Bir gelmediler ya. Lord da güzel isim.
Buradan. Bombam yok. O yüzden rushlamak durumuna düşüyorum. Bunun şarjörü var. Şöyle. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bunu ortaya atayım. Hadi. Göremedi. Tamam, ben gördüm onu. Dürbün yok ya. Kola var, onu da hiç sevmiyorum. Zorunluluktan takıyorum. Adamın loot'u da lootmuş he. Mezarcı abi yok. Mezarcı abiyle ben buluşursam ne olur? Adam yok ya. Şuraya adam çıkıcı dırrrr diye tarayacağım. O ne? Hı, tam tankmış.
Dırırım. Bir sürü falan var. Dırırım. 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 O ne? İki fişek mi? Aa, bir drop mu iki fişek mi? Kanka. Ben gelene kadar atma, olur mu? Dört tane mi? Ben maçtaki bütün şeyleri toplamışım. <laughs> Bizimkiler gelmedi hala. Tüh, patlatsaydım. Kankam nerede? İnsanlar burayı iki, iki kere böyle böyle geçiyorlar. İki tıklayıp böyle böyle. Mezarcı abi. Seviyorum abi. Mezarcı abi. Denk gelemedik bir abi. Mezarcı abi. Dırıdım, dırıdım. Aha Allah'ıma kitabım. Dın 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 dın. Çocukluk aşkımsın. Sen ilk göz. Oh. Red zone, red zone. Öldüm mü ben şu? Yaşıyor mu ben? Red zone yapma be. Oğlum ben nasıl becerdim? Araç kıpırdamadı bile.
Azıcık oynuyor ama. Yok oynuyor. Şimdi militariye kadar yürüyeceğiz. Çok güzel. Sıkayım da adam gel. Dırıdın dın, dırıdın dın, dırıdın. Vermiyor. Adam öldü. Hmm. Tam şurada adam olsa da abi gibi tarasam. Acaba beni hiç geçmeden izleyen var mı? Onlara helal olsun lan. Onlar can. <laughs> Ne oluyor ya? Anlayanlar anladı. Ne oluyor ya da candır. Ne oluyor ya? Candır. Ya. Düşünsene bu videoyu mezarcı izliyor. Oh! Mezarcı izliyor. Ne oluyor ya da? Diyorlar. Of, çok iyi olur. Dun dun. Buradan normalde geçebiliyor muyum? Geçiyor.
Adam var mı diye. Yokmuş. Neredeler ya? Aha, drop. Drop, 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 drop. Hayır. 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 Şu kadarcık alanda sekiz kişi var. Düşünebiliyor musunuz? Her an birisi pırtlayıp sizi öldürebilir. Yok mu çekmemiz Groza? Var. Şöyle. Da var. Adam da var. Oo, onlara bulaşırsam öleceğim. Ne? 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 Oo. Neyse. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Sizleri çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.